Dost ile ettiğin ahdi unutma. Gel gönül dost illerine gidelim. Sakın bir virane evde vatan tutma. Gel gönül dost illerine gidelim. Kudretimiz yettiğince eşelim. Pervaz vurup yüce beller aşalım. Senin ile dost iline düşelim. Gel gönül dost illerine gidelim. Canan ilim varıp görmek dilersen, hayat iklimine ermek dilersen, solmaz gülşen gülün dermek dilersen, gel gönül dost illerine gidelim. Anadolu'daki tasavvuf hareketlerinin mühim bir temsilcisi olan Celvetiye tarikatının kurucusu Aziz Mahmut Hüdayi, 1541'de Şerefli Koçhisar'da doğmuştur. Asıl ismi Mahmut'tur. Hüdayi ismi ve Aziz sıfatı kendisine sonradan verilmiştir. Mahmut Hüdayi, Fathullah bin Mahmut'un oğludur. Çocukluk çağında gittiği Sivrihisar'da tahsiline başlamıştır. Tasavvufi halk edebiyatı şairleri arasında yer alan Hüdayi, sade ve hikmetli şiirler yazmıştır. Daha çok ilahi tarzındaki şiirlerde bazen hece, bazen de aruz veznini kullanmıştır. İlahilerden bir kısmı bizzat kendisi, bir kısmı da sevenleri ve öğrencileri tarafından bestelenerek yüzyıllar boyu tekkelerde okunmuş zikir meclislerinin ayrılmaz bir parçası haline gelmiştir. Hüdayi, Allah ve peygamber aşkıyla dolu bir kalbe sahiptir. Ona göre hayat Allah'a doğru giden bir yoldur. Gelin diyelim şevk ile La ilahe illallah. Aşk ile, sıdkı zevk ile La ilahe illallah. Cehennemden azat eder, dost yoluna irşad eder. Gamgin gönüller şad eder. La ilahe illallah. Cennet onunla açılır, müminlere nur saçılır. Dost illerine göçülür. La ilahe illallah. Açılalım güller ile, ötelim bülbüller ile, diyelim pak diller ile, La ilahe illallah. Kanı bir kalbi uyanık, kanı bir ciğeri yanık.
Doğru yol isteyen aşık, La ilahe illallah. Kurmuş olduğu dergah, yaşadığı dönemde İstanbul'un en önemli kültür merkezlerindendir. Evliya Çelebi'ye göre yüz binlerce öğrencisi olmuştur. Aziz Mahmut Hüdayi, halifeleri ve yazdığı 30 kadar eseriyle Anadolu ve Balkanlardaki dini, tasavvufi hayat üzerinde derin tesirler bırakmış, Türkçe ve Arapça olarak yazdığı 30 kadar eseriyle tesiri günümüze kadar ulaşmıştır. Hüdayi'nin eserleri içinde en çok okunanı şüphesiz ilahilerin toplandığı divanıdır. Bu eser Müslüman Türk coğrafyasında rağbet gören en önemli yapıtlardandır. Eserlerin bazıları yayınlanmış, ilahilerin tamamına yakını bestelenmiştir. Aruz ve hecenin birlikte kullanıldığı gazel, koşma, kıta ve müfredattan oluşan bu şiirler umumiyetle ilahi formunda kaleme alınmıştır. İçlerinde münacat, naat, istişfa, Ramazaniye gibi türlerde örnekler de bulunmaktadır. Aziz Mahmut Hüdayi 1628 senesinde vefat etmiştir. Türbesi İstanbul, Üsküdar'daki dergahındadır. Sakın dünyaya aldanma. Aç gözün, gafletten uyan. Bunda kimse kalır sanma. Aç gözün, gafletten uyan. Kanı Adem, kanı Havva, kanı Muhammed Mustafa. Bu faniden umma vefa, aç gözün gafletten uyan. Bu devlete mağrur olma, hani zevke mensur olma. Taat-ı haktan dur olma, aç gözün gafletten uyan. Nefsin aradan süre gör, vahdetinle ere gör. Aklını başına dere gör, aç gözün gafletten uyan.